Kestrimci Bakım kanalıma hoş geldiniz. Bugün motor analizör cihazı ile motorların durumunu incelemede yaptığımız surge testinden bahsedeceğim. Surge testi bobin spirleri arasındaki izolasyon problemlerini tespit etmek için yapılır. Bahsedeceğim konu belki bizim cihazda böyle oluyordur. Başkası ile denemedim. Bundan dolayı sizler de bu ölçümü yapıyorsanız veya dışarıdan hizmet alıyorsanız denemenizde fayda vardır diye düşündüm. Burada iki ölçüm alacağız. Birincisi rotor içindeyken alınan ölçüm. Sizin de gördüğünüz gibi ölçüm değerleri %20, %0, %19. Bu da bize bir problem olduğunu söylüyor. İkinci ölçüm aynı motorun rotorunu çıkarıp tekrardan ölçüm aldığımızda 3 tane değerimizin de %0 olduğunu görüyoruz. Bu da bize sorun olmadığını gösteriyor. Sonuç olarak surge testi rotor çıkarıldıktan sonra uygulanırsa daha sağlıklı ölçüm veriyor. Aynı cihazdan kullanan varsa kendi cihazımız için hazırladığımız resimli bir kullanma kılavuzu var. Orada ölçümün nasıl alınacağı ve ölçümün nasıl değerlendirileceğini anlattık. İsteyen arkadaşlar olursa mail atmaları durumunda kendilerine gönderebilirim. Unutmayalım ki bilgi paylaşıldıkça çoğalır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.